Megabonk'da bugün fakirden alıp zengine verme build'i yapıyoruz ve o zengin de tam olarak biz oluyoruz. Karakterimiz altınlarla hasarını yükselten bir karakter. Dolayısıyla olabildiğince cimri oynayıp paramızı kasalara vermek yerine vadeli hesaba yatırıp değerlenmesini bekliyor ve altın artışı kitapları ile servetimize servet katarak boss'a bir kez daha meydan okuyoruz. Haydi bakalım gelsin paralar diyerekten şöyle güzel bir oyuna başlayalım. Çevremizde neler var? Çevremde hiç güzel şeyler yok. Neyse, çömlek var. Çömleğe gidelim. Çömlekler bu oyunda çok önemli. Normalde sandıkların peşine koşardık ama bu oyun para harcamayacağımız için çömleklerin peşine koşacağız ve para toplamaya çalışacağız. Buradan aura geldi. Aura'yı ben seviyorum. Bu karaktere de uyuyor. Güzel bir silah. O yüzden bunu almak istiyorum. Ve şöyle koşalım bakalım. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Ve bir tane sandık düştü lan, olaya bak. Normalde bu karakterle sandık açmanız çok zor ama yani ben şansıma düşürdüm ve şansımı yükselttim. Daha da şanslı olacağım. Haydi umarım daha fazla şanslı olurum. Sonra şu abinin kafasına tıklayalım bakalım. Sen ne veriyorsun bana? Ne kadar çok durursan o kadar çok hasar verirsin diyor. Maksimum %100 hasar. Olduğum yerde durarak oynamayacağım ki ben ama bu oyunu. Bu geç ya. Bu boş arkadaşlar. Bu benim build'ime uygun değil. Ben bataryayı almak istiyorum. Saldırı hızı. Şuraya gelelim bakalım. Güzel bir şey bekliyorum bakalım ne geliyor. Maksimum can diken zıplama yüksekliği. Bence hayat kurtaran olduğu için zıplama yüksekliğini alalım. Şöyle şunların üzerine gelip şurayı açabiliyorum. Bu çok hoşuma gidiyor bunu yapmak. Buradan altın artışına gidelim ya. Altın artsın. Oyun boyu daha fazla para kazanalım. Çünkü ne kadar paramız olursa biliyorsunuz ki daha fazla hasar vuruyoruz. Buradan ne geldi? Can yenileme, kritik hasar, seçkinlere karşı hasar geldi. Şimdi arkadaşlar kritik hasar tamam da iyi olacak da can yenileme bu karakterin çok düşük. O yüzden ben buna gitmek istiyorum. Buradan yaya gidelim. Yayın mermi sayısını bir arttıralım. Aura zaten iyi vuruyor. Düşmanlar dibime geldiğimde takır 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 hasar vuruyor. Yayı da güçlendirmemiz iyi olacak. Buradan mermi sayısı +1 diyor ama güçlendirici bırakma şansı bence daha önemli. Bunu alalım. Sonra şurada kırmızı şapkalı bir abi var. Yani ben normalde para harcamayacağım ama bu abi güzel bir şey satıyorsa, build'ime uygun bir şey satıyorsa alırım. Her öldürmede hasar artar diyor. Bunu oyun başında bulmamız önemli. O yüzden burada birazcık para harcarım arkadaşlar. O kadar da cimri değiliz yani. Birazcık kendi geleceğimizi düşünüyoruz. Mermi sayısını arıyorum. Adet kitabı. Sonra altın artışı kitabını arıyorum. Bir de saldırı hızı kitabı olursa ne ala. Çok sevinirim. Şimdi şuradan koşalım bakalım ve evet şu para geldi aslında. Şunu alalım ya. Ya bu düşmanları vurdukça daha fazla para kazanmamı sağlıyor. O yüzden aldım gitti. Buradan ne geldi? Yay geldi. Güzel geldi. Epic. Şu elite hızlı hızlı vuralım. İyi de para kasacağız. Ama güçlendirici bırakmadın. Ayıp ediyorsun. Buradan evet adet kitabı da geldi. Güzel. İstediğim şeyler yavaş yavaş olmaya başlıyor. Şekilleniyoruz. Ve bu arada boss'un gelmesine son 10 saniye kalmış. Benim canım birazcık az. İşte can yenileme burada sıkıntı bu karakterde. Bakın 38 can yenilemem olmasına rağmen hala canım full değil. Yenilenmiyor. Neyse şu korkunç çakrama şöyle hızlı bir şekilde vuralım ikisini aynı anda.
Şu patlamalardan hasar almayalım da. Aman diyeyim, aman diyeyim. Gel abi, gel abi. Aura çok fazla vuruyor bu arada ya gerçekten. Aurora'ya güvendiğim için böyle yakın oynuyorum. Şuradan Aurora'nın boyutunu arttıralım. Az kala geberiyorduk. Bu abi ne satıyor? %2 ihtimalle bir düşmanı bonklarsın diyor. Bakın buna para veririm ya. Çevrendeki XP çeker diyor periyodik olarak. Çarpı 20 hasar vermek bosslara karşı mükemmel etkili. Ama burada XP bulmam bence daha etkili. Çünkü daha çok seviye atlamam lazım bu oyunda. Ben buna gitmek istiyorum. Abicim sen geberirsen çok mutlu olacağım ya. Tamam. Şu sandığı bir aç bakalım. Buradan ne geldi? Burger geldi. En azından bu bizim için birazcık sağlık yenileme imkanı tanıyacak. Buradan saldırı hızına gidelim. Altı patlar falan da alabilirim aslında ya. Buradan ne geliyor? Altın eldiven geldi. Daha fazla altın kazanacağız düşmanları öldürdüğümüzde. Gayet iyiyim. Altın artışı kitabını da alalım. Artık bundan sonra full güçlendirme almak istiyorum ben. Buradan silah alsak mı ya? Kablosuz hançer olur mu? Olmaz. 85 parayı bence bir yenileme daha yapalım. Altı patları alalım. Bu da kritik falan vuruyor ya. O yüzden ben bunu seviyorum ya. Burgerlar falan düşmüş. Şunları bir toplayalım. Çok fazla burger düşmüş lan. Neden bu kadar burger düştü? Yulaf gelmiş. Maksimum can özelliğimiz de arttı. Peki benim dördüncü silahım ne olsun? Kendimi savunmak adına Aegis alayım mı arkadaşlar? Kalkan. Evet, Aegis geldim. Bunu da alalım. En azından birazcık hasar engelleyelim arkadaşlar. Buradan mermi sayısını hemen 3'e çıkaralım ve kalkan sayımız şu anda artıyor mu? Evet, kalkan sayımız 5 oldu. Gayet iyi. En azından bunu da bloklayacağı mermiler falan olacak ya. Ona da birazcık güveniyorum ben. Şurayı aç bakalım. Küflü peynir geldi. Güzel eşyalar geliyor bu arada. Şu abi ne satıyor? Güzel bir şey satarsan alırım. Bakayım. Yankı parçası. Bunu alırım. Daha fazla şey düşer. XP düşer. Olur. Kabul. 60 para verdim arkadaşlar. Çok para vermedim bu arada bakın. Buradan da Aegis mi alalım? Boyutu ve hasarı artıyor ama bence altın artışı şu anda ya. Paraya gene bir yatırım yapalım. Buradan Boss bozguncusu. Bu da çok iyidir. Ben bu geliştirmeleri falan birazcık hızlı alıyorum. Fark ettiniz mi? Hiç düşünmüyorum. Hani bu iyidir, bu iyidir, bu iyidir deyip deyip alıyorum. Acaba düşünmem mi lazım ya? Daha doğru oynamak için mesela. Buradan altın artışını ben es geçmek istemiyorum. Şöyle zıpla, şu çömleği aç. Bir tane daha çömlek burada. Ve iki tane boss geldi. Şunları hızlı bir şekilde yenelim. Küflü peynir mükemmel vuruyor. İki tane boss çok az bu arada ya. Evet, ikisi de geberdi. Bay bay. Keşke 3 falan olsaydı. Lanetli oyuncak bebek, bunu da severim. Buradan ne geldi? Burger. Burger'dan daha fazla gelmesin ya. Şunu yok edelim arkadaşlar. Zaten bir tane almışım. O benim için yeterli. Ve boss portalının yanında artık ben zaman geçirmeye başlayabilirim ya. Şurada bir tane daha açgözlülük tapınağı var. Çalıştır bakalım. 4000 param olmuş bu arada. Gayet iyi. Ve düşmanlar da fazla üzerime gelemiyor. Biz geride tapınak falan da bırakmadık değil mi? Şöyle etrafa bakıyorum ama herhalde bırakmamışımdır. Bir tane sandık açsam mı ya? 30 para verilir bence. Ver abi ver, 30 paradan ne gelir Allah aşkına? Baksanıza efsane eşya çıkardım. <laughs> Ne geliyor? Baharatlı köfte. İyi ki de basmışım lan. Bir tane daha basayım mı? 72 para. Buradan bir saniye yaya gidelim. Bu daha iyi olacak. 72 para daha vereyim ya. Haydi al bakayım. Hayalet geldi. Tamam, bundan daha fazla gelmesin. Ya bir tane hayalet benim için yeter. Abartmayalım. Şimdi burada birazcık para kasacağım. Derken ne geldi? Mermi sayısı mı? Epik, yani altın artışı epik olduğu için sen gel bana.
Paramız 5000'e çıkmak üzere. Çok fazla para kazanıyorum gerçekten şu anda. Burada duralım da biz. Boss'u çağır diyor. Boss'umu çağırayım. Oğlum buradan basınca gitmiyor muyduk? Artık bastığım zaman boss gelecek. Abi ben bunu bilmiyordum. Ben boss geldi falan zannettim. Şimdi ben hayaletler varken bununla nasıl kapışayım? Yapma. Ya bilseydim basardım ama ya. Değiştirmişler bunu. Mermi sayısına sen bir gel bakayım. 30 saniyem var arkadaşlar. Kendi kendimize challenge yaptık ya. Ne bileyim ben bunu değiştirdiklerini ama sizde var ya. Şu bossların olayı sıkıntı olmasa ya ben bunları yeneceğim de. Evet, bir tanesi gitti. Sen de gider misin abicim? 55 saniyem var. <laughs> Şu anda var ya acayip işler yapıyorum. Geri tepmeyi alayım nadir olduğu için. Şöyle yapacağım. Tamam, bunu alıyorum. Şunu da bir alalım bakalım. Buradan ne geldi? Daha fazla para ve şuradan geçelim artık ya. Diyeceğim de birazcık daha dayanabiliyor muyum? Geç geç. Ben yani burada durmayı sevmiyorum arkadaşlar. Gümüş falan istemiyorum. Boş verin. Hemen yeni tapınaklarımızı bulalım. Ben bazen çok fazla yukarı zıplıyorum. Bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Buradan ne geldi? Yakındakileri daha fazla hasar diyor. Tamam, bunu alabilirim. Hemen şu abiyi de çalıştıralım bakalım. Bir tane daha tapınak. Bu arada hasarım kaçtı? Hasarım 3.6'dan. Gayet iyi. 339 falan vuruyorum. Buradan birazcık da hasar mı zırh mı ya? Bence zırh. Yediğim hasarlarda bir azalsın da oyun sonuna gideceğiz ya, onun da hesabını yapalım. Hasarım zaten kendisi sürekli yükseliyor arkadaşlar para sayesinde. Double damage geldi. Şu double damage'i alabilirim şimdi aslında. Boss gelecek mi? Durun bir saniye. Şu çömlekleri çalıştırayım. Şurada sarı kafalı bir abi var. Efsanevi eşya satıyor. Ne satıyorsun kardeşim? Bundan ben aldım zaten. Düşmanı dondurur diyor. Bunu geç. %2 ihtimalle 20 çarpı vurursun diyor. Ben buna gideceğim. Çünkü bosslara karşı inanılmaz vurur. Tamam mı? Bunu alıyorum. Bunu çalıştır bakalım. Zorluk mu? Ya zorluk şu anda %35'te. Bir tık daha arttırılır ya bu zorluk. Altın artışımız iyi seviyede ama birazcık daha iyi seviye olsun. Daha fazlası olsun istiyorum. Buradan ne geldi? Kritik hasar, boyut, saldırı hızı. Bence buradan saldırı hızı ya. Bir de boss gelecek mi? Ona bir bakayım. Evet, boss geldim. Derken iki tane boss geliyormuş. Şunu da alalım da hızlı bir şekilde şunları yenelim. Aman diyeyim, ağaca çarpmayalım. Şöyle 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 yapalım. Batarya geldi. Sonra şuna gidelim. Buradan ne geldi? Epik bir eşya geldi. Kaslı yüzük. 100 maksimum can başına 120 hasar diyor. Maksimum canımızı bir de 200'ün üzerine çıkarmaya çalışırsam iyi olur. Bu arada sallanmayacağım ben gene. Onun haberini size vereyim. Yani benim acilen koşup diğer boss portalını bulmam gerekiyor ki. Ay yakınmış lan. Tamam. <laughs> Bu stres de hemen üzerimden kalktı şu anda. Altın artışı güzel geldi de şu an sürü geldiği için yani şu hasara birazcık önem verelim. Altın artışını siz boş verin. 1800 para falan alıyorum bakın seri yaptığım için. Oo ne biçim para kastım. Tamam ya, sürülere karşı direniyorum. Aegis'i boş ver abi, şu altı patları yükseltmeye devam et. Şu an var ya bütün hasarı bence Aurora vuruyor. Buradan bir tane de altı patlar mı yapacağım? Kritik hasar dediği için yapalım. Ve ne yapıyorum ulan ben? Abicim abicim lan ben niye atladım aşağıya? Altın artışı mı alsak? Yok, altı patları alalım da şöyle bir kayalım bakalım. Sonra buradan mermi sayısı yapalım. Boşu boşuna oradan çıktık ya. Şu abiye bir soralım. Abi sen ne satıyorsun? Phantom pelerin var. Kaçınmamız çok yüksek mi? Kaçınmam %1 oğlum benim. Bu işime yaramaz ki. Hasarımı arttırabilirim. Küflü peynir zaten var üzerimde ama bir tane daha olursa bir zararı var mı? Yo.
Al gitsin bunu da ya. Bakın burada mesela şey var şu anda. Kafa var. Hemen buna basıyorum. Hasar aldığında yakındaki düşmanlara elektrik şoku yay diyor. Şu daha iyi değil mi ya? Elitlere ve bosslara daha fazla hasar diyor arkadaşlar. Bu daha iyi değil mi? Neyse şunu alalım bakalım. Elektrik fişi nadir olduğuna göre daha iyidir herhalde. Oyunun yapımcılarına güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz? Aegis'in mermi sayısını 3 yapabiliyorum. Tamam bu da gelsin. Yani daha fazla hasar savunsun. Herhalde nasıl savunuyor bilmiyorum ama. Şu an kalkanlar çalışıyor mu? Ben deminden beri mesela hasar yedim. Hiç hasar engellediğini görmedim. Veya benim fark etmediğim anlarda zaten hasar engelliyor muydu? Şunu aç bakalım. Küflü peynir. Artık daha kaç tane küflü peyniri gelecek? Buradan altın artışına o kadar gitmeye gerek yok. 21.000 paramız oldu. Hasarımız 5.6'da. Kritik hasara gidelim. Bu da artsın birazcık. Ve deminden beri söylediğim şeyi ben yapmaya doğru gidiyorum. Boss portalımız şuradan. Son bir dakikamız var zaten. Son saniyelere sıkıştırmayalım bunu. Çubuk çam geliyor. Hocam kimsecikler yokken seni bir keseyim. Sen nasıl kafama çıkabiliyorsun ki böyle? Bu abi nasıl kafama çıkabiliyor benim? Sen bu kadar neden hızlısın? Oo. Oo. Bunlar ölmeyecek ha. Burada mermi sayısı yapalım. Aa, double damage düştü lan. Abi ben çok şanslıyım ya. Harbi diyorum ben çok şanslıyım. Şunu bir alabilir miyim double damage? Onu alırken de ölmeyeyim bak yanlışlıkla. <laughs> Baksanıza nasıl vuruyorum hasarı. Şans dedim böyle olur işte ya. Vur. Vur hocam. Vur hocam bu kadar. Boss'tan şu anda kaçabilirim ama kaçmayacağım. Kaçmak bizim lügatımıza ters. Küflü peynir sen de artık yeter ya. Gelmesin daha fazla. Elimdeki şu an 4 tanesi benim için yeterli. Phantom pelerini geldi. Kaçınma kasalım o zaman birazcık. Tamam mı? Kaçınmamız %1 de şu çalışsın. Yani bu pelerin de iyi olabilir benim adıma. Buradan mermi sayısını almak istiyorum. Şurada bir tane sandık açalım ya. Gel. 200 para veririm. Altın spor ayakkabı. Hareket ederek para kazan diyor. Çok iyi. Ve bastım, ben gidiyorum. Robinette olarak 15.000 düşman öldür başarımı aldım. Mükemmel oynuyorum çünkü. Yeni kostüm açmışım galiba. Evet. Burası da bizim yeni haritamız. Selamlar. 27.000 param varken ben bir tane daha sandık açarım. Ne geldi? Anahtar. Abi bari efsane eşya falan gelse ya. Dandik dandik eşyalar gelip gelip duruyor. Şimdi buradan ne geliyor? Zıplama yüksekliği alsam mı bir tane? Seçkin doğum artışı da iyi olabilirdi ya. Tamam, seçkin doğum artışı. Şunu da şey yapalım. Elitler bir gelsin bakalım. Bir tane sandık düşürdük elitten. Gümüş artışı diyor. Sen bunu bir geç. Onu bir geç hocam. Sen zırh ver bana. Buradan epik bir eşya buluyorum. Ne geldi? Şeytani ruh. Bende zaten vardı bu bir tane. Ve bir tane daha alıyorum. Taş golem abicim sen nasıl vuruyorsun bana böyle? Sen ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Bu bossların hareket hızı çok artmaya başladı yalnız. Bakın bu birazcık uçuk bir seviye. Ben Kaan'ı gibiyim. Bosslar koşuyor. Somun anahtarını alalım bakalım. Şu boss'u da hızlı bir şekilde yenersem çok memnun olacağım.
Evet, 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 evet. Buradan ne geldi? Yonca geldi. Buradan ne geldi? Buradan taktiksel gözlük geldi. Çok boş eşyalar almaya devam ediyoruz. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Oraya çıkmam için şuradan dolanmam gerekiyor herhalde ve sürü geliyormuş. Sürü iyi vuruyor. İddialılar bu sefer. Onlar iddialıysa ben de iddialıyım. Birazcık kaçalım bari. Erken geldi bu arada sürü ya. Fark ettiniz mi onu? Daha demin sürüden çıktım ben. Altı patlara bir gitmek istiyorum. Bunun da kritik vurma şansı artsın. Allah, Allah, Allah. Lan bir sürü hasar yedik. Hareket hızını aldım mı ben orada? Alamadım değil mi? Yok. Nereye alıyorsun? Şimdi şu abileri öldürmeye çalışacağım da. Boss portalına da yaklaşmaya çalışıyorum. Yaklaşamıyorum. Ama çok güzel bir yere geldim biliyor musunuz? <laughs> En azından şu kafalara tıklayalım. Saldırı hızı. Tamam, ben bunu alırım. Buradan bir tane daha saldırı hızı almak istiyorum. Sonra şuradaki kafaya da tıklayacağım. Geri döneceğim. Aa, boss geldi. Boss abi aynı anda gelmeyin şeylerle, sürüyle beraber. Olmuyor yani. Yakışık değil. Gerçekten yakışık değil. Burada kritik hasara gidelim. Altı patların kritik hasarı bir tık daha yükselsin lütfen. 2 dakika süren var. Hala ben buralarda oyalanıyorum. Şunu da alalım bakalım. Kritik şans özelliğim %22'de. Şunu alalım. En azından birazcık daha iyi olur. Sonra buradan saldırı hızına gidelim. Sonra buradan hasara gidelim. Şu dondurmayı da aldım. Boss'a vuracağım bir saniye. Şunu bir çalıştırayım. Gene saldırı hızı. Sonra şu boss'a birazcık vuralım. Haydi bakalım. Boss'un burada ölmesi lazım ya. Yani gereksiz yere peşinde dolandırmak istemiyorum boss'u. Geberecek gibi de değil. Son boss'u ben kesebilecek miyim acaba? Hasarım yetmiyor lan. Neyde yanlış yaptık? Oo. Tamam öldü. İki tane daha güçlendirici. Aa, double damage geldi. Hasar özelliğini arttıralım. Şunu da alalım da. Ah, bu double damage şeyde düşse. Boss portalın orada bir yerde düşse daha iyi olacaktı. Benim şimdi acilen koşmam lazım. Şuradan bir yukarı çıkarsam Allah'ın izniyle. Vallahi bir şeyler yapacağım daha. Çıktım. Oh be. Son bir dakikada sürü falan gelmesin. Ben bunu bir çalıştırayım. Heh. Tamam. Son boss'a gittim lan. Ya ben gene boss çağıracağım zannettim ya. <laughs> Bir şeyler daha yapardım. Neyse. Evet. Önceki oyunumda da böyle bir şey yapmıştım galiba. Yani hani oyun ufak bir değişmiş ya. Gene öyle bir şey zannettim arkadaşlar. Kabuk Vader, seni bu sefer yeneceğim kardeşim. Önceki oyunumda ben harbiden bir şeyleri yanlış yaptım. Ve bu ne? Ha, yayım kaldı geriye. Tamam. Can yenilemem falan da iyi. Bakalım hatta bir saniye. Can yenilemem 195'te. Şeyim yok. Can çalmam yok. Onun olmaması kötü oldu. Yani ani bir hasar yersem mesela bunun gibi kalkanım kırıldı. Diğer kalkanı da 18 abi. <laughs> Bu arada kalkanın 1 olsa bile mesela diyelim düşman boss 200 vursun. Gene o bir hasardan yani bir kalkandan gidiyor. Yani boss bana tek atacaksa, çok yüksek bir hasara sahipse kalkanı 300-400 yapmanın anlamı yok. Boss belki 400 vuracak. Anladınız mı demek istediğimi? Bak gene 18 vurdu, gördünüz mü? Canıma vurmuş olsa o hasarı daha fazla vuracaktı. Şimdi bir saniye ben şuraya gideyim. Boss gene abi boss can yenilemesin ya. Tamam kalkan alsın beni oyalasın da can yenilemesin lütfen. Bir de küçük boss çağırıyor ya, çıldırırsın ya. Hani yenilediği can da az, az can falan değil. 1 milyon can yenileyecek şimdi yani burada.
Şimdi bir de yukarı gitmek gerekiyor. Hatırladım ya ben boss'u. Ben boss'u yeneceğimi zannettim de boss'un bu uyuzluğunu gerçekten tekrardan hatırladım. Canını fulledi abi. Oo, oo, oo. <laughs> Ya yürü git Allah'ını seversen ya. <laughs> Sen manyaksın ya. Bu ne biçim boss abi? Şu anda var ya, bu sefer boss'a girmiyorum direkt olarak. Çünkü şuradaki şeylere falan güveniyorum ve birazcık daha seviye atlamaya başlıyorum. Param şu an 104 binin üzerine çıktı. Yani demin bu kadar para yapmamıştım muhtemelen. Mermi sayısıdır, yaydır. Bakın sadece yayı güçlendirdim bu arada arkadaşlar. Yani diğer silahları güçlendirmedim. Sadece bana yardımcı olması için aldım o silahları. Onun dışında fazla silah kullanmıyorum ve bir seviyede atlarsan gideceğim. Buradan yayımız Legendary geldi. Tabii ki buna gidelim. Hocam hocam şuna bir basalım. Beni bir gönderir misin? Korktum bir an var ya, siyahlar geldi. Evet, boss arenamız burada. Şimdi ESC'ye basabiliyor muyum? Hayır. Hemen portalımızdan bir çıkalım. Şöyle basmak istiyorum. Bakın şu altın artışı kitabım var 10 seviyede. Soğuma kitabım var gene saldırı hızı ve adet kitabım var. Mermi sayımızı arttırıyor 18 seviyede. Eşyalarım da bunlar. Yani şu an altın artışımı çarpı 5'e kadar çıkarıyordum az kala. Bayağı bir yükseldi. XP artışını da ben aynı şekilde yükseltirdim. Bir tane daha kitap boşluğum olsa muhtemelen XP alırdım daha güçlenmek için ama bu şekilde oldu. Onun dışında hasarım çarpı 20'ye kadar geldi. Kritik şansım keşke %100 olsaydı ama yayımın kritik şansı bence bayağı bir fazladır ya. Şuradan da eski aldığım şeyleri gösterebilirim size. Yani bakmanıza gerek var mı bilmiyorum ama 286, 190 can yenileme ile giriyorum bakalım. Kaçınma değerimiz falan da var. Yani ben bakacağım bu sefer neler oluyor. Hızlı bir şekilde bu boss'u yenmek istiyorum artık. Çünkü bu boss bana gına getirmeye başladı. Saçma sapan bir şekilde zorluyor. Ya şu an mermilerim, yaylarım şey kaçıyor arkadaşlar. Boşa çok fazla gidiyor. Çok dibinde oynamam lazım bunun bütün hasarı vurmam için. Arkamı döndüğüm zaman şöyle boşa hasar atıyor görüyorsunuz. Derken bir tane dandik bir hasar yedim. Bu arada ayarlarda şöyle bir şey var. Bunu da size bir göstereyim. Düşman hedefleme modu akıllı nişan diyor. En yakın düşman yaparsam bence şu anda boss için daha uygun olacak. Yani bir şey fark ediyor mu derken bir hasar daha yedim zıplayamadığım için. Şu can yenilemeyle kalkanı bir sağlayayım kendime. Ondan sonra rahat olayım ya. Heh, tamam. Bence şu an daha fazla hasar vuruyorum önceki oyunuma göre. Ne diyorsunuz? Evet, şu dandik şeyler açıldı. Hemen şunları bir yok edelim. Bakın burası için somun anahtarı çok önemli oluyor arkadaşlar. Çünkü somun anahtarı buraları hızlı doldurmanızı sağlıyor. Ve ne oluyor? Saniye başına hasar mı oluyorum? Onu yemeyecektim Musa. Kalkanda falan da hızlı gelirse şu anda çok sevinirim. Gelmedi ama evet şuradan hasar yemedik. Şu yukarı mı gideceğiz? Küçük düşmanlar da geldi. Şu atışlar bana değmesin lütfen. Somun anahtarından kaç tane aldım bilmiyorum. Şu an altta 3 tane mi oluyor? Evet, sol altta gözüküyor. Daha fazla alsaydım bunları daha hızlı doldururdum. Şu anda canını bayağı bir yeniledi. Çünkü geç kaldım buralara gelmekte. Ve dokunma lütfen bana o hasarlar. Dokunuyor mu abi? Dokunmadı. Maviler de geliyor. Maviler ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Yani bana nasıl zarar veriyor? Canını şimdi 5 milyona kadar falan indirsem iyi olur. Gelmeyin be. Abi şu şey yüzünden bak, önündeki blok yüzünden hasar almıyor. Mermilerin boşa çarpıyor. Sarı renk bir şey gönderdi bu sefer de. Değmesin bana.
Birazcık başınızı döndüreceğim ama arkadaşlar yayların tam olarak isabet etmesi için bu şekilde yakın oynamam gerekiyor. Ve etrafında dönmem gerekiyor. Yapabileceğim bir şey yok. Altı patlar falan olsa mesela elimde ve aman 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 aman. Gene hasar yedik. Bir saniye kalkan almam lazım da. Kalkanım şimdi gelirse can yenilerim ya muhtemelen. Evet, can yeniledim. Şu abileri de bir gönderelim. Tamam, canı 5 milyona düşmüş. Birazcık daha fazla düşmen lazım. Demek ki oyunumuzda can yenilememiz de bu kadar iyi değildi farkındaysanız. Ve diğerleri aşağıda mı? Diğer ikisi de yukarıda. Harbiden teşekkürler sana ya. Burası bir tık daha zorlayacak. Oo, bir hasar daha yendi. Yakalanan hasarlarda bugün zirve yapıyoruz. Tamam, şuraya geç bakalım. Evet, güzel. Bu sefer canının yükselmesine izin vermedim fazla. Şimdi seni bir ortaya çeksem daha iyi olur ya. Çok köşeye sıkıştın, etrafında dönemiyorum hocam. Birazcık gelir misin şöyle? Muhtemelen boss'un o saldırıları ilgisi deliyor arkadaşlar. Normal temas hasarı falan yesem onları engelleyecek bence. Ya çok dandik bir hata yapmazsam bu boss'u kazanacağım ya. Böyle büyük konuştuğum zaman da saçmalıyorum ben. Şöm ağzımı açmış oluyorum ama kendime umut vermek istiyorum. Evet, bir kalkan daha açtı. Ben birazcık daha koşayım şöyle. Bu sefer kalkanları kolay yerde açmış. Eyvallah eyvallah beni düşündüğün için. Şöyle koş bakalım. Hem de ortaya gelirse bu esnada benim için daha iyi olur ya. Bak onlar değmesin bana. Kırmızı atışlarından kaçtık. Hemen şurayı da çalıştıralım. Eyvah, bir hasar yedik. İkinciyi yeme lütfen. Ve ikinciyi de yedik ama neyse, 3 milyon canı var. Abi çok fazla yetenek açtı bu sefer. Etrafında o kadar fazla yetenek açtı ki çok hızlı olup dolanmam lazım. Korkuyorum ya. Korkuyorum çünkü bir tane yavaşlatma yediğim zaman peşinden bir hasar yemem çok muhtemel oluyor. Hasarlarım da tutmuyor yani şu an. Atma abi şu büyüleri. Etrafta böyle mal gibi yürü yeter ya. Sen mal bir boss'sun aslında. Kabuksun yani. Kabuk vader. <laughs> İsme bak. Allah, bir hasar daha yedik ama dur. 200.000 canı kaldı. Hadi birazcık daha dayan. Ve kaybol bakayım. Robinette adamsın lan. Ne oluyor oğlum? Ne vuruyor bana ya? Git lan. Hoş. Tier 3'ü en azından bu şekilde tamamlamış oldum. Sir Chatwell diye bir tane şey açtım. Ve şu anda son kısım herhalde insanların sonsuz modu yaptığı, yani rekor kırmaya çalıştığı kısım burası arkadaşlar. Yani burada sadece level atlıyorsunuz. Eşya falan alamıyorsunuz. Levelleriniz de yükselmeye çalışıyorsunuz. Saldırı hızı alayım. Birazcık daha buna ihtiyacım olacaktır. Yani kaç saniye dayanabilirim bilmiyorum. Muhtemelen siyahlar geldiğinde direkt olarak ölürüm. O kadar güçlü bir build yaptığıma inanmıyorum ben. Şundan ben geçebilir miyim lan? Ayrıl diyor ya. Ayrılmamın bir önemi var mı? Şu an mesela ayrılsam ne değişiyor? Ayrılmasam ne değişiyor? Ayrılsam herhalde sonsuz modu şey yapmış oluyorum ya. Ben oynamak istemiyorum kardeşim. Sonsuz modda işim olmaz deyip çıkabiliyorum herhalde. Buradan gene saldırı hızı yapalım bakalım. Legendary geldi. Zavarudo. Seni öldürecek hasar aldığında zamanı dondur. Aa tamam. Tamam. Yani ben birazcık daha dayanabilirim bunun sayesinde. En azından bir sonsuz yapmış olalım ya. Değil mi? Belki sıralamaya çıkarız. Şu anda 14.000 killim var ama arkadaşlar. Benim arkadaş sıralamamda 300.000 killi birileri falan var. Ya onları geçmem imkansız.
Galiba. Lan beni duvara yapıştırıyorlar. Mermi sayısı yapacağım. Ama harbiden mıknatıs düşsün ya. Hop hop hop. Şu an Aegis kalkanları mükemmel iş yapıyor bu arada. O kadar fazla biriktiler ki oyun başından beri fazla hasar yemedim ya. Buradan gene mermi sayısı alalım. Kameram bile dönüyor tersine. Buradan gene saldırı hızı yapacağım da o sandığı ben bir alabilir miyim? Bir vurmayın, bir temas etmeyin birader. Aha tamam, ölüyordum. Şunu da bir al bakalım. Pirinç Knuckle. Güzel. Ben gitsem mi acaba ya? Artık kalkanlarım yenilendi. Benim o kullandığım deminki yetenek tekrardan zamanı donduracak mı? Her seferinde zamanı dondurmaz ama ya. Öyle bir şey olsa zaten dünyanın en OP eşyası olur. Lan yanlışlıkla kemik aldım. Oğlum bunlar da bana bir koyuyor, uçuyorum. Acaba beni şuradan haritanın dışına atsalar ne olur? Hop hop hop. Hop hop. 50.000 para daha yaptık ya. Saldırı hızı. Aslında burada var ya, gene altın artışı alsaydım birkaç tane daha fazla hasarım olurdu. Şu an hasarım çarpı 30 olmuş durumda. Demin 20 ile başlamıştık değil mi? Bu ne oğlum, gökyüzüne mi çıkacağım? <laughs> Haritanın dışına itiyorlar beni. Ben öleceğim şimdi herhalde ya. Kalkan da kalmadı çünkü. Abi abi öl. Oo, nereye <laughs> gidiyoruz? Aa, geri geldim. <laughs> Neler oluyor? Lan. Böyle daha iyi. Vallahi bana hasar vuramıyorlar. Ben her seferinde aşağı atlayayım. Bir saniye abi. Daha fazla dayanıyorum. Buradan yaya git gene sen. Atlayamadım. <laughs> Kendim atlamaya çalıştığım zaman olmuyormuş. Neyse, en azından bu kadar dayanabildim. Yani ben bunu düşünmüyordum. Boss'u yenebileceğimi düşünüyordum da böyle bir şey yapacağım hesaplamamıştım. En azından dünyada 41. olmuşum. Kendimle gurur duyuyorum. Bakın. Yayımla 58 milyon hasar vurmuşum. Saniyede 25. Lanetli oyuncak bebek çok fazla vuruyormuş ya. Durun bakalım, gene hazırlık yapalım. Buradan Sir Chatwell için yozlaşmış kılıcı al diyor. Mesela yozlaşmış kılıç nerede? 10 dakikadan kısa sürede lanetli kitabı 20. seviyeye getir diyor. Hocam bunu yaparız. Eşyalardan ne gelmiş bize? Şu. Ölü Bob aç gitsin ya. Yeni karakter olarak yani şu herhalde. Oynayacağım karakter. Öyle gözüküyor. Bununla devam ederiz. Şimdilik bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.